Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. dokuzuncu sınıf edebiyat ders çalışmamız devam ediyor. Bundan önceki videoda tiyatroyu sizlere aktarmıştım. Şimdi bu videoda da tiyatro türlerini, yani modern tiyatro türleri olan trajedi, dram ve komediyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız derse başlayalım. Dedim ama aklıma şu geldi. Arkadaşlar kanalıma abone oldunuz mu? Bu videoyu beğendiniz mi? Biliyorsunuz emek harcayarak bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de bunu yaparak beni desteklemiş olursunuz. Aynı zamanda şuradaki Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bekleniyorsunuz. Öyleyse haydi hocam başlayalım. Tiyatro neydi? İnsan yaşamını sahnede seyirciler önünde canlandırma sanatına biz tiyatro diyorduk arkadaşlar. Modern tiyatronun başlangıcı da eski Yunan'da olmuştur. Biliyorsunuz bundan önceki videoda bahsetmiştim. Eski Yunan'da bağ bozumu törenleri yapılıyor ve o törenler sırasında, daha doğrusu dini törenler sırasında yavaş yavaş din adamları anlattıkları hikayeleri canlandırmaya başlıyor. Öncelikle koro okurken canlandırmaya dönüyor iş ve tiyatro doğuyor. Ve bizim edebiyatımızda da biliyorsunuz Tanzimat döneminde tiyatro geliyor. Neyse şimdi çok oralara girmeyelim. Zaten önceki videoda anlattım detaylı olarak. Şimdi ben bu videoda sizlere trajedi, komedi ve dramı tüm özellikleriyle aktaracağım. Gerçekten önemli. Yani hem bu sınavda karşımıza çıkacaktır dokuzuncu sınıf edebiyat dersinin ikinci dönem birinci sınavında, hem de genel anlamda bundan sonraki yıllarda da yine bu kavramlar sık sık karşınıza çıkacak. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden trajedi nedir? Başlayalım. Konusunu tarih ve efsanelerden alan, ağırlıklı olarak acıklı olayları konu edinen tiyatrolara biz trajedi, bir diğer adıyla da tragedya demekteyiz arkadaşlar. Tiyatronun ilk doğduğu tür de aslında trajedidir. Trajedi genellikle acıklı olayları işler ama bak en belirgin özellikleri şudur. Kimin hayatı anlatılır? Soylu insanların hayatı anlatılır. Bir kral gibi, kraliçe gibi, prens gibi ya da tanrı tanrıçalar gibi. Böyle önemli kişilerin hayatları trajedide konu olarak işlenir. Dolayısıyla kahramanlar kim olacaktır? Seçkin insanlar olacaktır. Böyle insanlar olduğu için ve genellikle de böyle yine soylu insanlara yönelik bir oyun olduğu için kaba sözlere, küfüre, öldürmeye, yaralamaya kesinlikle yer verilmeyecektir. Bunlar aklınızdan çıkmasın. Şimdi tek tek özelliklerimize bakmaya devam edelim. Az önce de altını çizmiştik. Konusunu tarih ya da mitolojiden alır demiştik. Efsane, mitoloji, tarih, böyle zengin bir kaynağı vardır ve daha çok gördüğünüz gibi geçmişe gider trajedi. Eğer kitabınıza yer alan metinde ya da sınavda karşınıza çıkan bir metinde tarihi bir olay tiyatroda ele alınmışsa bu çok büyük bir ihtimalle trajedidir. Bunu unutmayalım. Kahramanlar az önce de söylemiştim, sıradan insanlar değil, kral, kraliçe, prensler ve tanrılardır. En belirgin özelliklerinden bir tanesidir. Ve az önce yine söylemiştim, her şeyi söylemişim aslında başta. Kaba ve çirkin sözlere yer verilmez. Öldürme, yaralama gibi olaylar da sahnede canlandırılmaz. Çünkü izleyenler de soyludur. Onlara böyle kaba şeyleri, kötü görüntüleri göstermeye gerek yok der trajedide mantık. Ve şiir biçimde yazılırlar. Yani arkadaşlar Manzum tiyatrolardır. Ne demek istiyorum? Böyle düz yazı şeklinde değil, şiir biçimde konuşmalar söz konusudur. Trajedide, yine bundan sonra göreceğimiz komedide. Devam ediyoruz. En belirgin özelliği arkadaşlar, üç birlik kuralına uyar. Bu kuralı hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Peki üç birlik kuralı nedir arkadaşlar? Tiyatronun tek bir olay, tek bir mekan ve tek bir gün kalıbı içerisinde zaman olarak yapılandırılmasına biz üç birlik kuralı diyoruz. Yani sahnedeki oyun tek bir olay anlatacak ve olaylar tek bir mekanda geçecek ve yirmi dört saatlik zaman diliminde olaylar sona erecek. İşte bu üç birliğe biz üç birlik kuralı diyoruz arkadaşlar. Peki neden çıkmıştır? E çünkü düşünseniz arkadaşlar, olanaklar kısıtlı arkadaşlar. Yani öyle dekoru değiştiremiyorsun, oyuncuları makyajla yaşlandırıp ya da gençleştiremiyorsun vesaire. E dolayısıyla tek bir olay olmalı, tek bir kostüm olmalı, tek bir mekan olmalı ve olaylar bir gün içerisinde gerçekleşip bitmeli. Bu yine trajedinin önemli bir özelliği arkadaşlar. Üç birlik kuralı hiçbir zaman aklımızdan çıkmasın, karşımıza bir daha çıkacaktır. Trajedi genellikle beş perdeden oluşur ve aralıksız oynanır. beş perdeden kastım beş bölümü vardır demek istiyorum. Avrupa'daki en önemli trajedi temsilcisi on yedinci yüzyıl Fransız edebiyatında Racine'dir arkadaşlar. Ve bununla birlikte Corneille'dir. Bu iki ismi trajedide örnek olarak verebiliriz diyorum ve geldik komediye, yani komediye. Bakalım neymiş? Kişilerin ve toplumun aksayan yönlerini güldürücü ögelerle iç içe yansıtan tiyatro türüne biz komedi diyoruz arkadaşlar. Trajedide acıklı olaylar genel olarak işlenirken komedide ise bunun tam tersi olarak komik olaylar işlenir. Bak, trajedinin tersidir aslında komedya. Nasıl? Örnek verelim. Bir kere konu olarak tersi dedik. İki, trajedide konular tarihten ya da mitolojiden alınırdı. Ancak komedide günlük yaşamdan alınır konular. Üç, trajedide soylu insanlar vardı. Ancak komedide sıradan insanlar, halktan kişiler kahraman olarak karşımıza çıkmaktadır. Dört, trajedide böyle kaba sözlere, argoya, küfre ya da öldürme, yaralama gibi sahnelere yer verilmez dedik. Güldürüde ise arkadaşlar bunların hepsine yer verilir. Baktığınız zaman trajedinin karşıtıdır diyebiliriz komediye. Devam ediyoruz. Komedide korkaklık, cimrilik, dal kavukluk gibi huy ve davranışlar abartılarak seyirciyi güldürürken düşündürmek amaçlanır. Yani güldürürsün ama aynı zamanda böyle bir mesaj vermek gibi bir amacın vardır. Konular günlük yaşamdan alınır dedik. Kahramanlar halk kesiminden kimselerdir, sıradan insanlardır.
Yine arkadaşlar trajedi olduğu gibi üç birlik kuralına uyulur komedide de. Yani tek bir olay olacak, tek bir mekanda bu olaylar gerçekleşecek ve yirmi dört saatlik bir zaman diliminde olaylar bitmeli. Biz buna üç birlik kuralı diyorduk. Yine trajedide olduğu gibi bakın ortak özelliklerinden bir tanesi üç birlik kuralı. Bir diğer ortak özellik ise manzum olması, yani şiir şeklinde oynanıyor olması, konuşmaların şiir şeklinde olması. Kaba şakalar, söz oyunları, öldürme ve yaralama sahneleri vardır dedik az önce de. Komedinin en önemli temsilcileri ise eski Yunan edebiyatında Aristofanes'tir. Fransız edebiyatında ise arkadaşlar Molière'dir. Özellikle Molière'i unutmayalım. Komediler yine trajedi olduğu gibi beş bölümden oluşmaktadır. Ve kendi içerisinde de arkadaşlar komediler üçe ayrılır. bir karakter komedisi, iki töre komedisi, üç entrika komedisi. Peki bu nedir? Hemen bakalım. Karakter komedisine bakalım. Günlük yaşamda her zaman rastlanabilecek insan kusurlarını belli tiplerden hareketle konu edinen bir komedi türüdür. Mesela Cimri diye bir oyun vardır. Orada o kişinin cimriliği eleştirilir ve seyirci güldürülür. İşte arkadaşlar bu nedir? Bu bir karakter komedisidir. Bir diğeri de töre komedisidir. Bazı töre ve gelenekleri eleştirel bir tutumla yansıtan komediye biz töre komedisi diyoruz. Entrika ise arkadaşlar oyunların seyircide merak uyandıracak şekilde düzenlenmesiyle güldürmekten başka bir amaç gözetilmeyen komedi türüdür. Yani bir entrika üzerine oyun gelişiyorsa da buna entrika komedisi diyoruz. Ve geliyoruz drama. Şimdi arkadaşlar trajediyi gördük, komediyi gördük ve bunlara dedik ki birbirinin zıttıdır. Ve arkadaşlar bunların keskin kuralları vardır. Yani az önce saydığım kuralların dışına çıkamaz yazar ya da yönetmen ya da oyuncular. Böyle keskin kurallar vardır. Mesela trajedide soylu insanlar anlatılmak zorunda. Olay tarihten alınmak zorunda. Üç birlik kuralı olmazsa olmaz. Manzum olmazsa olmaz gibi gibi keskin kurallar vardır. E, komedide tam tersi kurallar vardır. Bir tanesi aşırı derecede acıklı olayları, bir tanesi de komik olayları işler. Ve daha sonra sanatçılar şöyle bakmaya başlamışlardır. Ya insan hayatı sadece acıklı olaylardan oluşmaz ya da insan hayatı sadece komik olaylardan da oluşmaz. İnsan hayatı bunun tam da ikisinin birleşimidir. Bazen güleriz, bazen ağlarız. Bazen ağlarız, bazen de kahkaha atarız. İşte arkadaşlar dram böyle çıkmıştır ortaya. Trajedi ve komedinin birleşmesine aslında biz dram diyoruz. Her ikisinin de özelliklerini dram üzerinden görebiliriz. Daha doğrusu arkadaşlar şunu söylemek daha net olacaktır. Dram, komedi ve trajedideki kuralları yıkmıştır. Sanatçıya özgürlük tanımıştır. Sanatçı oyununu istediği gibi yazar, konusunu istediği yerden seçer, kahramanlarını istediği gibi seçebilir. İşte arkadaşlar bu dramdır diyorum ve maddelerimize bakmaya başlayalım. Hayatı hem acıklı hem de gülünç yönleriyle bir bütün olarak yansıtmaya amaçlayan bir tiyatro türüdür diyoruz. Hem acıklı hem güldürücü olaylar bir arada bulunabilir dramda. on sekizinci yüzyılda klasizme tepki olarak doğan romantizm akımıyla ortaya çıkmıştır. Az önce dedim ya, böyle keskin kuralları vardır. Mesela trajedinin. Onun dışına çıkamazsın. Bu arkadaşlar klasizm akımıdır. Klasizm akımında her şey mükemmel olmalı. Her şeyin bir kuralı vardır. Siz bu kuralın dışına çıkamazsınız. Ama bunu kim yıkıyor? Bunu romantikler yıkıyor. Romantizm akımı geliyor ve diyor ki bırak bu kesin kuralları. Sen insan hayaline, duygularına önem ver diye klasizmi eleştirmiştir. Ona tepki göstermiştir. İşte arkadaşlar dram da aslında romantizmle doğmuştur. Babalarından bir tanesi de Victor Hugo'dur. Devam ediyoruz. Konularını milli tarihten, günlük yaşamdan almıştır. Kahramanlar toplumun her kesiminden seçilebilmektedir. Ve en önemli yeniliği arkadaşlar, artık dram üç birlik kuralını çöpe atmıştır. Trajedi ve komedide olmazsa olmaz kural olan üç birlik kuralı artık dramla birlikte hayatımızdan çıkmıştır. Bu da yine son derece önemli bir yeniliktir. Devam ediyoruz. Nazım ve nesir şeklinde yazılabilir. Neydi arkadaşlar trajedi ve komedi? Şiir şeklinde yazılırdı. Ancak dram artık bu zorunluluğu da kaldırıyor. Düz yazı şeklinde de tiyatronu yazabilirsin diyor arkadaşlar. İlk örneklerini ise İngiliz sanatçı olan William Shakespeare vermiştir. Ancak bu dramın ilkelerini ise on dokuzuncu yüzyılda Fransız yazar olan Victor Hugo belirlemiştir. İlkelerini yazmıştır. Bu nedenle dramda Victor Hugo'yu unutmuyoruz. Kendisi önemli bir yazar. Sefilleri mutlaka okumalısınız diyorum ve böylelikle bu dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ama sizlerden bir isteğim var. Şöyle büyüyelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bizlere destek olmak adına kanalıma abone oluyorsunuz ve her türlü olumlu ya da olumsuz fark etmez düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşıyorsunuz. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Sizlere özel P D F çalışma kağıtları hazırlıyorum. Her videonun altında olduğu gibi bu videonun altında da linkler mevcut. İstediğiniz gibi yararlanabilir, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve bununla birlikte Discord'unuz varsa o sunucumuza katılabilir, etkinliklerimizden yararlanabilir. Instagram hesabımdaki paylaşımlar da sizlere önemli katkılar sunacaktır. Yani Instagram ve Discord'a da mutlaka gelin. Öyleyse şimdilik bana müsaade. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.